Aha. Alaz yok. Hayda. Doğru ya. Ağır bakım için ustaya götürmüştük. <laughs> Alaz Alaaddin Usta'da. Hadi gidip bakalım ne alemde. Arkadaşlar benim Suzuki Vstrom 650 DL XTM yaklaşık 64.000 kilometreye geldi. 63.000 küsürlerde. Aslında 6000'de bir bakım yapılıyor ama mazisini çok iyi bilmediğim için, gerçi Bülent abimden aldım sağ olsun, o da temiz bakmış. Ben gene de iyi kötü gücüm varken maddi anlamda yeterlilik de denmez de işte. Kıpırdayacak, biraz taksit açacak yerim varken dedim şuna bir ağır bakım yapayım. Neler yapacağız? Zincirimiz sıfırdı. Dişli setini ön arka tekrar elden geçireceğiz. 4 tane buji değişecek. Ön amortisör keçelerinin ve yağlarının değişmesini istedim. Ön amortisör keçeleri değişecek. Gagamı daha önceden ufak bir hırsızlık olayı yaşamışlar. Gagada birkaç küçük, nasıl diyeyim, vida eksiği, çatlak gibi bir şey vardı. Oralar onarılacak. Yani bu tarz ciddi bir yağ bakımı yapılacak. Hava filtresi değişecek. Ciddi bir ağır bakıma motosikleti söküp dağıtacakları bir konuma getirttirdim Alaz'ı. Alaaddin Usta da ben kendine çok güveniyorum. Yetkili servis değil ama iyi bir servis. Kendisi de yıllardır dağdan taştan inmeyen iyi bir motorcu. Şimdi gideceğim bakacağım bakalım Alaz ne oldu. Sabah erkenden götürdüğüm için videoyu öyle başlatmadım. Alaz'ın sırtında başlamadım. Bu sefer de bir farklılık olsun. Bir gidelim bakalım bizim motosiklet ne halde. Bu arada hava filtresi, işte amortisör keçeleri, amortisör yağı, yağ için Liqui Moly bu arada 10-40 kullanacağız. Başka ön arka dişli seti ki bunlar kaliteli, böyle dandik markalar değil. Did almadım ama Did'den sonraki en kaliteli Japon markasını tercih ettik. Adını hatırlamıyorum, yazarım buralara bir yerlere. Şöyle böyle işçilik hariç şu anda toplam 10.000 Türk lirası arkadaşlar. Malzeme parası verdim Alaaddin Usta'ya. Hadi gidip bakalım bakalım ne alemde bizim motor. Sıcaklık da dostlar adamı çıldırtmayacak gibi değil. Bu araba 4-5 gündür oynamıyor yerinden ve kapalı garajda. Garaj bile 27 derece. Ya burası Kütahya. Kütahya ya burası. Deniz memleketi değil, nem değil. Tamam yani nemsiz olmaz, ufak bir nem vardır da bu sıcaklar da bizi daraltıyor, gerçekten çok zor. Zaten neye çalışıyoruz ki? Düşündüğüm zaman sinirlerim de hoplamıyor değil. Kabul günümde gibiyim. Haziran'ın başından beridir. 2012 model Grand Scenic bir aracımız var. Klimamız patladı değerli dostlar. <laughs> Yani bundan bir ay önce falan. 17-18 bin lira civarı klimaya verdim. Sonra memleket Sivas'a gittik. Sivas'a düştük. Kayış setlerine bayağıdır el atmak istiyordum aracın. Kayış setlerini değiştireyim dedim. 10 bin lira da ona verdik. Vermedik, vermeye devam ediyoruz bu arada. Bunlar hep taksit.
Yola çıktık, geri gelirken klima kompresörü yolda patladı. Sıfır kompresör. Gittik buradaki işte sanayi esnafıyla dövüştük. Bilmem ne yaptık. Saçma sapan. Kütahya'da da bu adeti hiç sevmiyorum zaten. Allah o sanayiye düşürmesin. Arkadaşlar 4000 lira tekrar işçilik verdik. Kompresörü sıfır aldığımız halde kompresörcü bu şeye, kompresöre tekrar keçe mi çakmış, ne yapmış, bir şeyler varmış. Aynı kompresörü geri taktılar. Üstüne üstlük 4000 lira da verdik. Şimdi klimam çalışıyor ama ben gene de bu işten çok razı olmadım. Sırf yüz göz olmamak, hümanizm mi dersiniz, ne dersiniz? Vallahi bıktım. Aldık arabayı çıktık. Kabul günümüzdeyiz. Ağzımız yüzümüz arkadaşlar şöylesi böylesi 27 bin lira. 27 bin lira mı? 17, 21 bin lira araba yedi. 10 bin lira da şimdi motosiklete parça parası verdik. 31 bin lira. 2025'in Temmuz'u bitti. İşte varın siz hesabınızı yapın. Bilmiyorum ne kadar işçilik isteyecek Alaaddin Usta, onu da sonra göreceğiz. Dertleşiyoruz beyler bayanlar. Arkadaşlar merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Mert Bey merhaba.
Merhaba hocam.
Sayın hocam. Alaaddin Ustam kolay gelsin. Motomekanik Kütahya değerli dostlar. Aha, bizim Alaz da burada. Alırken işte dikkat etmemiştik. Bak burası da varmış. Neden acaba? Artık çok da önemli değil. Evet. Son hali bu. Oo. Şey ne o? Krem karamel. Kaç litre yağ alıyor Alaaddin Ustam bu?
600.
600 mili.
Evet.
Vallahi motosikletimiz 65 bine gelmiş de dostlar. Bu amortisörlere hiç el atılmamış. İyi ki söktürmüşüz. Yağları değişiyor. İçinden gördüğünüz krem karamel modunda yağ çıkıyor abi. Boşuna demiyorum. Mekanik motor Alaaddin Usta. Bak buram buram emek. Beyler, bayanlar. Amortisör yağlarımız değişti. Bujilerimiz değişti. Hava filtremiz değişti. Ayna kütüğümüz onarıldı. Hepsi kalem kalem yapılıyor. Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz arkadaşlar. Motosiklete kapsamlı bir bakım yaptırdık. Baya baya güzel oldu artık. Önden arkaya doğru amortisörlerimizi söktürdük. Amortisör yağlarını değiştirdik. Amortisör keçelerini değiştirdik. O toz keçeleri gibi üstte kısımlar var. Alaaddin Usta onların orijinaller çok pahalı. Değiştirmeyelim. Çok da fazlaca toza toprağa girmiyorum değil ama şimdilik iş görür dedi. Bir onları değiştirmedik. Onun dışında Sol ayna kütüğüme önceden diş açılmış falan bir şeyler olmuş. Orası kötüydü. Sol ayna kütüğüne kaynakla doldurdu. Şimdi ona diş açacak. Orası toparlanacak. Bir tek o kısmı kaldı. Hava filtresi değişti arkadaşlar. Yağı tekrar değiştirdim. 4500 kilometreye geldim ama yağ içinden kötü çıktı. Aslında bunların bakımları biliyorsunuz 6000'de bir ama ben gene de yağını da değiştir dedim. Yağını da değiştirdik. Başka orada bujilerimiz değişti. NGK'nın kendi orijinal iridium olanın değil ama orijinal bujilerinden 4 adet bujiyi de yine değiştirdik değerli dostlar. Bujilerimizi, hava filtremizi değiştik, söyledim mi bilmiyorum çünkü sabahın erken saatleri. Bayağı da yorulduk çünkü dükkana gelen giden eksik olmuyor. Adam 3-5 işi bir arada yapmaya çalışıyor, mecburen bu şekilde oluyor. Bujileri dedik, motor yağını değiştik, hava filtresini değiştik. Bu defa yağ filtresini değiştirmedim çünkü bundan önceki bakımda değişmiştik. Birinde değişiyoruz, birinde değişmiyoruz. Başka neler yapıldı? Ön arka dişli setini değiştirdik. Zincirim zaten yeniydi. Bülent abi zinciri değiştirmişti ama ön arka dişli setini de değiştirdik arkadaşlar. Baya baya bir şeyler yapıldı. Ufak tefek işte ayarlar, vidaların kontrolü falan. Şimdi alazı toplayacağız ve buradan çıkacağız. Şimdi bunlar ne kadar mal oldu? Arkadaşlar JK dişli seti, Hiflo'nun hava filtresi, NGK'nın bujileri, İşte aklıma gelen Liqui Moly'nin yağı, amortisör yağı olarak da mesela Putoline kullandı Alaaddin Usta. Toplamda 11.000 lira parça parası verdik arkadaşlar. Yani Alaaddin Usta benim dostumdur. Ahbap çavuş ilişkisi al aşağı ver yukarı, motosiklet 2 gündür de dükkanda. Haliyle tabii ki servislik işleri de var. Beni de kırmıyor sağ olsun. Bütün işlerimi güzelce de yapıyor. 6.000 lirada işçilik verdim değerli dostlar. Toplam 17.000 Türk lirası bu ağır bakıma para harcamış olduk arkadaşlar. Ama Alaz jilet gibi oldu.
Ya Volkanlar çarşamba günü falan gitsin ya.
Bütün işlemler tamam. Test sürüşü için Alaaddin Usta motosikleti çıkartıyor.
Şekerlerden 22 kadın.
Şöyle böyle bir 100.000 kilometreye kadar kafamız rahat.